Öyle zannediyorum.
Sayın İl Başkanı, ilçe başkanları, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, sayın basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi ben de başta Merkez Yönetim Kurulu adına, Sayın Genel Başkanımız adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi Volkan Bey tabii e, yapmış olduğu hata e, değil, elbette bir dil sürçmesi ve çok mükemmel bir sunum yaptı. E, zaten Merkez Yönetim Kurulu demediği için de çok beni enterese etmedi. Kendisine teşekkür ediyorum. Mükemmel bir sunum. Zaman zaman böyle en insani değerlerle dilin sürtmüş olması, ağzın kuruması, heyecan, bunlar çok güzel şeyler. Hakikaten şöyle geçmişimize baktığımızda ben çalışma hayatı içerisinden gelen bir arkadaşınızım. Birçok konuda tabii e, görüşmeler, konuşmalar, uluslararası görüşmeler, konuşmalarda bulunduk. Ama bugün burada duyduğum heyecan, inanın onlara hiç değmeyecek bir heyecan. Niye biliyor musunuz? Burada çünkü hakikaten çok ciddi bir samimiyet var. Ee, ve Türkiye genelinde aslında bu samimiyet var, biliyor musunuz? Yani doksan dört tane kurucu üyenin içerisinde teklif edildiğinde Sayın Ali Babacan'la beraber yola çıktığımızda tabii bölgelere ayrıldık. Ben İzmitliyim, Kocaeli'liyim. Ee, Kocaeli, Sakarya, Bolu, Düzce grubunda beş kişilik bir heyet olarak e, ortaya çıktık. Ve e, şu anda bir Bolu'muz kaldı. Diğer e, illerin hepsinde şükürler olsun ki hem teşkilatlarımız kuruldu mükemmel bir şekilde hem de artık kongre safhalarına geçmiş olduk. Geçen hafta Sakarya'da Sapanca Kongresi'ni bizzat yöneterek e, bizzat aktettik. İnşallah ayın yirmi dördünden sonra da dört e, ilçemizde de kongrelerimizi yapacağız. Hayrettin Bey ve Zeynep Hanım'ı görüyorum. Diğer ilçe başkanlarımız da mutlaka buradalar. Kendilerini maalesef cenazem dolayısıyla açılışlarına katılamadım. Ama Diyarbakır programını es geçip Gölcük ve inşallah Dilovası açılışlarına katılmaktan da geri duramadım.
Tabii ki bu bir tercih ama sonuç itibariyle hem memleketimiz olması dolayısıyla hem de geçmişte Sedat abiyle olan çok özel hukukumuz hasebiyle de e, bu kararı almamda e, bir e, şey var. E, dolayısıyla e, Sedat abi beraber Kent Konseyi'nde başkanlık yaptığım dönemde genel sekreterliğiyle bize belediyelerdeki kent konseyinin işlevini hakikaten nasıl yürütülebileceğini mevzuatıyla beraber e, öğreten bir e, kişiliği var. E, o dönemde e, bize bunu verdi ve geçmişte de e, o öğreticilik sıfatını tabii ki müktesebatını kullana geldi. Bugün de burada bu işin abisi olarak da vaziyet etti. Emeğine sağlık. Geçmiş, geçmişinden bugüne kadar geldiğimiz noktada da hakikaten çok kıymet verdiğim e, bir şahsiyet. Ee, özel bir hukukumuz bu manada var. O da kendisi ifade etti. Ben de bunları söylemek istedim. Ayrıca tabii en yakınlarını on yedi Ağustos'ta kaybetmiş bir arkadaşınız olarak da şuradaki Vecdi Velet ismini görünce rahmetle anmadan geçemedim. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah bir daha on yedi Ağustos gibi asrın felaketini bir daha bize göstermesin. Bu merkez donanma merkezi. Donanmamızın en kuvvetli olduğu bir merkez. Gölcük dediğiniz zaman e, ülkede ve dünyada burayı bilmeyen yoktur. Tabii burası e, depremin bu manada merkezi de oldu. Allah bir daha göstermesin. Bu vesileyle de rahmetle kaybettiklerimizi anmak isterim. Evet, değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlarımı gördüm burada, e, geldiler. E, birebir de de görüşme fırsatı bulduk. Zaman zaman tabii İzmit'te bulunuyoruz, Kocaeli'nde bulunuyoruz, İstanbul, Ankara çeşitli vesilelerle koşturuyoruz. Şu anda geldiğimiz noktada inanır mısınız? O kurucu üye olduktan itibaren biliyorsunuz on bir Mart lansmanının hemen arkasında pandemi patladı ve ilk ölümlü vaka açıklandı. Bu tesadüftür değildir, ben buralara girmeyeceğim. Bunlar işin laf kısmı. Ama şu var ki şunu söylediler. Dediler ki Deva Partisi tabela partisi olmaktan öte gidemez. Şimdi Deva Partisi'nin bırakın tabela partisi olmayı, dünyanın dünyanın başının belası olmuş bir pandemiyle de baş ederek yedi ayda geldiği noktada üç yüz elliye yakın ilçesinde ve yetmiş dört ilinde bizzat örgütlenip İnşallah önümüzdeki ayda dahil olmak üzere kongrelerini yeter sayıda tamamlayıp Aralık başında birinci olan genel kurulunu yapacak hale gelmiş olmasının müjdesini vermek isterim size.
Şimdi bu, bu öyle lafla anlatılacak bir şey değil. Şimdi bugün burada bunun ne kadar keyifli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, dışarıya çıkamıyorsunuz, ancak Zoom'larla toplantılar yapabiliyorsunuz. Birebir de görüşme yapamadığınız bir ortamda normal siyasi partinin kuruluşundan itibaren aşılamayacak engelleri, demin az önce bir kısmından bahsetti Servet abi. Yani birçok insanın korkarak davrandığı, gelip kulağımıza fısıldadığı noktadan itibaren şükürler olsun Mevla'ya ki yedi ayda bu noktaya geldik ve çok kısa zamanda da zaten bütün teşkilatlarımızı tamamlayıp belki de genel kongreye o yeter sayı olan kırk bir ilde ve üç yüz yirmi sekiz ilçede örgütlenmeyle beraber il, genel kurulunu yapıp altı ay sonrasında seçime girme hakkını bütün kongrelerini yapmış olarak da girebilecek hale getirebiliriz inşallah. Çünkü ben bu heyecandan bunu görüyorum. Bakın, bu çok önemli bir şey. Bu aslında devaya olan ihtiyacı, devaya olan mecburiyeti bize gösteriyor. Evet, geçmişte de birçok kurulan siyasi partilerin arkasında, önünde, sağında, solunda durduk ve bir şekliyle siyasetin aktif olarak içinde olmasak da mutlak bir şekilde de belirleyicisi olabildik. İnanın ben böyle bir samimiyeti bu kadar zorlamalara rağmen hiçbir geçmişte kurulan siyasi partide görmedim. Şu anda birçok bu siyasi partilerde görev yapmış, geçmişte bunların kurucusu olmuş, bu heyecanı yaşamış birçok arkadaşımız var. Onlarla da zaman zaman bunu paylaşıyoruz. Belki kendini ifade etmekte zorluk çeken, belki bu konuyla alakalı yakınlarıma zarar gelir, bana zarar gelir diye sesini çıkaramayan insanların inanın kulaklarımıza fısıldadıklarını burada konuşmuş olsak yer yerinden oynar. Onun için bizim en ufak bir endişemiz yok. Zaten bizim beklentimiz de bu yönde hakikaten halkımızın sıkıntılarını dile getirecek, devanın politikalarıyla beraber bir takım şeyleri usule getirecek ve toplumun sıkıntılarını çözecek bir parti olma istemini görmüş olmamızdandır. Ali Babacan geçmişinde kendini ispat etmesine gerek yok ki. Baktığınızda Ali Babacan'ın ekonomiyle alakalı almış olduğu noktadan yedi bin, yedi bin dolar milli gelir seviyesinden almış olduğu noktadan çok rahatlıkla on iki bin beş yüz dolarlarda bıraktığını hepimiz biliyoruz. Ve o günün Ali Babacan'ı niye bu işi bırakmadı dendiğinde parti disipliniyle ve birçok konuda acaba düzeltebilir miyiz diye durduğu geçmiş partisinde çok net bir şekilde gördüğümüz bir şey daha var.
Bugün üretime kıymet vermemiz lazım gelin diyen Ali Babacan dışlanmıştır. Ve maalesef işin sermaye tarafı olduğu gibi inşaatlara yüklenilmiştir. Çok net bir şekilde bugün gördüğümüzde de ekonomi çuvallamıştır. Şimdi damat efendi diyor ya, içinde Mercedes olan arkadaşlar var. İşimizde Mercedes olan arkadaşlarımız var. Ya Mercedes'iniz mi var sizin? Yani ne ilgilendiriyor sizi dolar? Şimdi ben petrolle alakalı bir arkadaşınız, sendika başkanlığı yaptığım dolayısıyla da iyi bildiğim konu olması hasebiyle. Çünkü böyle de bir hastalık var. İyi bilmediğiniz birçok şeyde de ahkam kesebiliyorsunuz. Ben iyi bildiğimden başlayayım, iyi bildiğimden söyleyeyim. Önder arkadaşım da burada, o da petrolcüdür, bilir. Şu anda petrole olan ihtiyaç olmadığı için petrol fiyatları tarihinde görülmedik bir şekilde dip yapmış durumda. Onun için Suudi Arabistan hac uygulamasını tekrar başlattı ki pandemiye rağmen batıyor. Satamıyor petrolünü. Doğalgaz para etmiyor. Ve biz, biz o Sayın Bakan'ın milletin gözüne bakarak aklından alay ettiği olayda doğalgaza bir türlü indirim getiremiyoruz. Niye biliyor musunuz? Dolar artıyor. Dolar arttığı için tarihinin en düşük doğalgazında indirim yapamıyoruz. Ey Maliye Bakanı, hazineden sorumlu Sayın Bakan. Ya milletin aklından alay etmeyin. Ne olur yani hakikaten bunu bir dostane söylüyorum. Yani laf olsun diye söylemiyorum. Artık bu hesabı, bu hesabı sıradan bir vatandaş yapıyor. Bakın demin bir şey söyledim. Bildiğim konuda söyleyeyim dedim. Vallahi ekonomi konusunda da yani Ali amca, Fatma teyze ekonomi uzmanı oldu. Onu da söyleyeyim yani. Çarşıya pazara çıkan kim varsa ekonominin ne olduğunu size söyler. Enflasyonun yüzde on bir olmadığını çok rahatlıkla size söyleyebilir. İşsizlik dediğiniz zaman gençler, yüksek okul, yüksek tahsilli arkadaşlarımızın işsizliği o kadar yüksek ki geçen gün işsizlik rakamlarını açıklamışlar. Ya Allah aşkına işsizlik rakamlarını açıklıyorsunuz. İş aramaktan bıkmış, ümidini kesmiş insanlar dolayısıyla bir kısım düşme var, onu yayınlıyorlar. Ya adam iş aramaktan artık ümidi kalmamış. İş aramakla alakalı ümidi kalmayan adamı istatistiğe işsizlik oranları yükseliyor, bir miktar işsizlikle alakalı düşme var diyerek yayınlayabiliyorsanız vallahi kusura bakmayın. Zaten ne TÜİK'in ne enflasyon değerlerinin açıklandığı rakamlara artık hiç kimse güvenmiyor. Net bir şekilde Sayın Genel Başkanımız da bunu açıkça ifade ediyor. Daha önce TÜİK Başkanı olan Genel Başkan Yardımcımız Birol Bey çok net bir şekilde artık bu rakamlara güvenilmez diyor. Niye? Şimdi ben bu size bir şey sanki özel bir şey mi anlatıyorum? İşte çıkınca çarşıya pazara bizi evlerinden dinleyen vatandaşlarımız da herkes görüyor. Görmüyor mu? Şimdi gençlere sorsam, kadınlara sorsam, yaşlı amcalara sorsam, bununla alakalı bana farklı bir şey söyleyebilen var mı burada? Söyleyemezsiniz. Çünkü artık uzman olmaya falan da gerek yok. Peyniri kaça aldıysam bir kalıp peynir ne zaman bitiyorsa tekrar aldığımda daha ucuz alabiliyor muyum? Aynı alabiliyor muyum? İşte bu. Ekonomi bu. Bunun için uzman olmaya gerek yok. Ali amca, Fatma teyze bu işi artık çok açık bir şekilde o sizin yalan yanlış açıkladığınız rakamlarla değil, bizzat yaşayarak toplumda görüyor, yaşıyor, konuşuyor, söylüyor. Dolayısıyla güven esas olmadığı müddetçe, biz birbirimizi Sayın İl Başkanı'nın dediği gibi sevmediğimiz müddetçe, birbirimize husumet beslediğimiz müddetçe inanın hiçbir şeyde başarı sağlayabilme imkanımız yok. Onun için Deva Partisi mutlak bir şekilde birbirinden kenetlenmiş, hakikaten birbirini seven, samimi insanların buluştuğu bir yerdir. Bütün vatandaşlarımız biz sahaya indikten itibaren bunu bizzat yaşayacak, görecek, anlayacaktır. Şu anda görünürlüğümüz çok daha fazlasıyla artmaya başladı malumunuz. Az önce söylediğim gibi Sayın Genel Başkanım da Diyarbakır, Batman, Bitlis, Van hafta sonunda bu kongrelerde oluyor. Vallahi az önce gördüm Twitter'ı, sosyal medyayı takip edenler baksın, muazzam bir teveccüh var. Artık bu görünürlük arttıkça insanlar bu teveccühünü sağlayacak. Niye biliyor musunuz? Biz insanları onların tepesinden bakalım diye siyaset yapmıyoruz. Onlara dükalık yapalım diye siyaset yapmıyoruz. Veya bunu yapmadığımızı söyleyerek yarın bir gün tam tersini yapmıyoruz. Yapmayacağız da. Peki garantiniz ne? Geçen haftaki Genel Merkez Yönetim Kurulumuzda imzaladığımız bir şey var. Etik değerler ve ahlak. Bununla alakalı bunları her birimiz imzaladık. Ve oy birliğiyle geçirdik. Bize üye olan da bundan sorumludur. Bize üye olan insanların bu değerleri taşıyan insanlar olması sadece yöneticilerinin değil, esas alınır. Kimse kusura bakmasın.
Biz eğer siyaset yapacaksak, düzgün insanlarla düzgün bir siyaset yapmayı, ahlaklı bir siyaset yapmayı hedefliyorsak, o zaman bu taahhütleri vermemiz lazım. Yeter mi? Yetmez. Peki ne isteniyor? İşte bunları her türlü partiye, evet bunu Deva Partisi yaptı. Diğer partilerde yok. Evet, kadın kontenjanı en yüksek olan yüzde otuz beşte Deva Partisi'nde. Genç kontenjanı yüzde yirmi en yüksek olan Deva Partisi'nde. Peki bu yeterli mi? Değil. Ne yapmak lazım? Diğer partiler de bunu yapabilir. Kontrol edeceksiniz. Ali Ufuk Yaşar'ı, Adem Koç'u, Sedat Yücel'i, yönetimini, diğer ilçe başkanı arkadaşlarım yönetimlerini yapmış oldukları icraatlarla alakalı takip edeceksiniz. Uyaracaksınız, bizzat birebir de vaziyet edeceksiniz. Eğer biz vaziyet etmeyi bırakırsak, ya birileri benim yerime yapsın, birileri benim yerime söyleyiversin, bana ne dersek, işte o zaman konuşmaya da hakkımız yok. Belki geçmiş siyasi partilerde de buna fırsat verilmediği için bu noktalara geldiler. Dolayısıyla şu anda yaşadıklarımız, istemediğimiz yaşadıklarımız ve vaziyet etmekle alakalı da artık buğz etmeyi bırakıp bizzat vaziyet etmeye döndüğümüz Deva Partisi'nin kuruluşu da bundan sebeptir. Bunun devam edebilmesi için de bizim bu konuya hepimiz aynı samimiyetle bakmak gibi bir sorumluluğumuz var. Yoksa biz belli yaşına gelmiş, o makamları görüp onun dışında da başka bir şey yapabilir miyim diye düşünen insanlar değiliz. Eğer bunun dışında bir şey düşünür de yaparsak, çok net bir şekilde söylüyorum, bir dakika değil, bizi uyarmazsanız iki ellerim iki yakanızdadır. Bununla alakalı bu vebali de yüklüyorum. Evet, biz sorgulayacağız. Biz demokrasi diyorsak, demokratlık diyorsak bunun da net mesajını eylemlerimizle ortaya koyacağız. Eğer biz bugün burada konuşup yarın size dükalık yapmaya kalkarsak, size tepeden bak baktığımızda yüzümüze tükürmezseniz o zaman siz de görevinizi yapmıyorsunuz demektir. Hepimiz birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Yani bu değerler çok önemli ama bu değerlere sahip çıkmak ve vaziyet etmek daha önemli. Evet. Nasıl, güneş çıktı mı? Eyvallah. Evet, çok değerli hazırım. Tabii ki bu çok kısa mesajlarla yetinmek durumundayız bugün. E, güneşi de çıkarmışız, yeter artık. Dolayısıyla daha fazla sizi ayakta dikmeyelim.
Ben burada bugün hakikaten çok mutlu, çok keyifli, kendi şehrimde böylesi şirin bir ilçenin e, e, kaliteli yönetimleriyle beraber olmaktan, sizlerle beraber olmaktan çok keyif aldığımı ifade etmek isterim. Ne kadar başarılı bir iş yaptığımız da ortaya çıkmış oluyor. Bu kadar kaliteli, bu kadar güzel insanları bir araya getirip bu kadar yönetimleri oluşturmak için bizim de e, bir fiske tuzumuzun olmuş olması bizi çok memnun ediyor. Ben bu memnuniyetimi elbette merkezde de paylaşacağım. Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı, demin söylediğimiz çerçevelerde davranarak yolumuza devam etmeyi, hakikaten halkımızın sorunlarına deva olmayı bize tez zamanda nasip etsin. Evet, burada yerlerin nerede olduğu, ne şekilde olduğu çok önemli değil. Önemli olan içindeki icraatı, işindeki sorumluluğu bilerek hareket etmek. Bundan en ufak bir şüphemiz yok. Ben bir kez daha başta il başkanı, ilçe başkanları, arkadaşlarım olmak üzere böylesi açılışları e, organize eden arkadaşlarım da dahil olmak üzere hepsinin ellerine sağlık, hepsine sağlıklı, mutlu, başarılı çalışmalar diliyorum. Saygılar sunuyorum.